Bakalım nasıl bir şarkı. Çok hype yakaladı şarkı. Yani o kadar çok reklamı oldu ki aylardır. Enes dedi işte bugüne kadar yaptığım en iyi şarkı, en iyisi, mükemmel bu falan. Oha! Oğlum bir dakikada yüz elli bin like geldi lan şarkıya. Ne yazayım? Ne yazayım? Ne? Kendimi beğeneyim bir de. Undertale adam bırak peşimi yazsaydım yoruma keşke. Enes adam hadi çıkar şu şarkıyı artık. Bakalım nasıl, çok merak ediyorum ya. Dün Kemal'in yayınında da izledim kendine müziğin. Çok duygusal, çok efsane ama yarım kalan bir parça olduğunu falan. Yani klibin yarım kaldığını falan söyledi Kemal. Çok merak ettim. İyi seyirler.
Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları.
Oy.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın. Kalk gülüm koşup yaptığım hata, yıllarım yalan.
Bu, bu sahne böyle bir de TikTok gibi olmuş.
Sensiz bir hayat dengemi bozar.
Of.
Özlemin canım yakar. Ah, hikayeler var. Yalan onlar bak, gönlüm yanacak. Uzak durma cananım, hasretim zarar ömrüme kalan. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at.
Kucağındaki sahne çok iyiydi.
Harca anıları, elinde kalanları.
Evden geçişi.
Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar. Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Bak bu Enes, Enes direkt.
Ne zor yokluğun acısı, hep meyhane köşelerinde kalan.
Enes. Yapmışsın şovunu. Ama ben size söyleyeyim.
Geçti mi yarısı, içinde kanasın sevginin yarası. Umuda ayaz vuracak. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Bir YouTuber şarkısı veya bir YouTuber klibi değil.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Solup gider benliğimiz belki kadın. Ayaz vurur yine donar umutlar.
Ay.
Siyah sayfaları yırtıp yakıp at. Harca anıları, elinde kalanları. Gözlerine sakla beni deli kadın.
Her ne kadar
Yırtıp yakıp at. Gözlerine sakla beni deli kadın.
hmm. Fethi Eren ne? Tamam, anladım. Bu arada size şöyle söyleyeyim. Bir YouTuber, bak daha önce de Enes de söylemişti bunu. Yanlış hatırlamıyorsam Rain Man de söylemişti. Berkcan Güven de söylemişti. Biz YouTuber'ız biz. İçerik üreticisiyiz. Biz şarkıcı değiliz. Bizden zaten şarkı anlamında falan beklemeyin etmeyin. Böyle şeyler söylüyorlardı ama Enes YouTuber olayında, bak YouTuber olarak, ya bu YouTube klibi değil yani, YouTuber klibi değil bu, ben size öyle söyleyeyim. Bu çok üst segment bir şey olmuş. E, uğraşılmış. Gerçekten konusu, içeriği, duygusu var yani klibin. Çünkü çünkü izlerken böyle bir bir böyle gözlerim şey oldu öyle. Aa dedim. Ulan be, aga be, hani öyle. Çok sardı. Çok klip çok sardı. Kl- film olmuş ya. Kısa film olmuş yani. Eminim, bak eminim bu klibi çekerken bu sadece iki, iki buçuk, üç dakikalık bir kliptir yani. Evet, iki, iki dakika kırk dört saniye bir klip. Bunun görüntüleriyle, bunu çektiği görüntülerle var ya, belki hani yirmi dakikalık bir kısa film bile yapabilmiştir. Yapılabilirmiş. Ben size öyle söyleyeyim. Ama bir, bir böyle tüyler diken yani. Bir böyle tüyler diken. Eline sağlık. Ben, ben beğendim. on üzerinden, on üzerinden ama siz kaç veriyorsunuz on üzerinden? Bir önce onu söyleyin.
Çeto. Siz on üzerinden kaç veriyorsunuz? Onu söyleyin. Ben on üzerinden dokuz veriyorum. Daha önce çünkü Enes Biliyom'da da Dolunay'da da çok iyi şeyler yaptı. Klipler çok iyi. Yani nasıl diyeyim? Harbiden çok iyi içerikler üretti. Çok iyi klipler yaptı. Güzel şarkılar yaptı. dokuz neden dokuz? Çünkü diğerlerine on verseydik mesela. Bak neydi onun adı? Dolunay'a mesela on verseydim. Ben bunu Dolunay'dan çok beğendim. Bu ondan da iyi olmuş. Yani her zaman üstüne kattığını gösteriyor. Ve her zaman daha iyisi yapılabilir. Bu yüzden dokuz. on numara çar. Bence çok iyi. Ama klip şarkının önüne geçmiş bu arada. Güzel. Çok beğendim.